Bu sezonun Fiber Jam oyunu Hidden Escape. Oyunu öne çıkartan özellik saklanma mekaniğinin aslında Runner'da olmasıydı. Orası ilgimizi çekmişti. Runner yolunda, düz gittiğiniz bir yolda saklanma özelliğiyle rakiplerinizden kaçmak hem bizim için yeni bir şeydi hem de market için yeni bir şeydi.
Bu oyun fikrini ilk okuduğumda beni heyecanlandıran kısım Runner platformuna aslında gizlilik mekaniğinin eklenmesiydi. Bunun daha önce denenmiş bir örneğini görmemiştim ve ilk defa deniyor olmak beni heyecanlandırdı. Burada başarılı ya da başarısız olabilirsiniz. Bu çok önemli değil. Ama o ilk denemeyi yapmadan bunun ne olacağını bilemezsiniz. Genelde de en iyi hitler bu yenilikçi denemelerden gelir. Benim inancım bu yönde. Onun için de bu oyuna bir heyecanlanmadım diyemem.
Yani genel olarak fikir ilk başta geldiğinde oyun sektöründe denenmiş bir fikir. Ama bunu hyper casual sektörüne bir şekilde yedirmek gerekiyordu. Hani bu konsept olarak kolay gözükse de aslında yan mekaniklerle ve özellikle hissiyata odaklanıp daha iyi bir şekilde sunmak gerekiyor. Önemli olan o gizlilik hissiyatını kolay mekaniklerle en güzel şekilde oyuncuya gösterebilmek.
Oyunu oyuncuya çok basit bir şekilde anlatmamız gerekiyordu. Bunun için de elimizde olan assetleri kullandık. Assetleri de olabildiğince renkleri basit ve anlaşılır bir şekilde oyuncuya gösterdik.
Oyunun basit bir görsel anlatımı olması. Çünkü bu sıralarda markette çok fazla yoğun animasyonlu, çok fazla aynı içeriğe sahip content dediğimiz, yani daha doğal hayatı anlatan, işte alışverişe gittim, işte sevgiliden ayırdım, parayı kullandım gibi maddeler içeren ve bolca karakterin transform olduğu oyunlar varken biz transform olayını karakterde daha abstract yönde, yani stickmanlerle olmasını düşündük. Bu da bizim marketten ayırabileceğini düşündük işin açıkçası. Çünkü bazen hyper casual'da şöyle bir şey oluyor, bir şey tutuyor, moda oluyor ama belli bir süre sonra bu modadan oyuncular sıkılmaya başlıyor. Her yerde aynı görselleri görmeye başlıyorlar ve daha bu content narrative dediğimiz oyunlarda in-game yakalama content'e göre çok değişiklik gösteriyor. Ama daha abstract kısımda, mekanik kısımda daha in-game yakalayabileceğiniz oyunlar var. Bunların datası var elimizde.
Aslında kolay bir mekanik gibi gözükse de yan öğelerle ve detaylarla oyunun o hissiyatını güçlendirmek gerekiyor.
Biz bir toplantı yaptıktan sonra fikir sahibiyle buna bir transform olayı da koyarak oyuncuya şöyle bir özgürlük vermek istedik runner yolunda. Sen istersen saklanma mekaniğini kullan, onunla devam et, rakiplerini o şekilde geç ya da istersen dönüş bir çekice, bir tanka ve rakiplerinle mücadele etmeye karar ver. Bu iki tarafı da oyuncuya bırakmak istedik. Aslında anlaşılır, ne olduğu belli olan, art tarafının tertemiz olduğu, sanat tarafının tertemiz olduğu bir oyun ürün geldi elimize. Şimdi öncelikle senin oyunun fikri gayet iyi İbrahim. Yani gizlilik mekaniğini biz genelde platform oyunlarında görürüz ama bunu runner'a dökmek güzel bir merge olmuş diye düşünüyoruz. Birleşim olmuş diye düşünüyoruz. Biz de Rollic'le toplantısını yaptık. Oyun üzerine konuştuk nasıl bir yol çizeceğimize dair. Bu fikir çok güzel, çok kuvvetli mekanik ama bunun yanına da bir sanki yan mekanik koymamız lazım diye düşündük. Yani orada da aklımıza gelen yani böyle bir objenin dönüşmesi, başka bir şeye dönüşüp kullanılması aslında markette şu an popüler olan bir durum. Animasyonlarla beraber farklı bir şey oluyorsun, onun yeteneklerini kullanıyorsun. O yüzden zaten hani senin gizlilikte olan o lenslerin yanına bir lens daha ekleyelim dedik. Yani ben yola girdim, ya gizlilikle gidebiliyorum ya da bir silaha dönüşüp, yani düşmanlarımı alt edebilecek bir objeye dönüşüp onunla devam ederek düşmanlarımı alt ediyorum.
Oyunun gizlilik öğesini göz önüne aldığımızda bunu destekleyecek başka bir şeyler de düşündük. Hani bunun yanında ikili gate sistemi yapıp bir gate'e girdiğimiz zaman gizlilik öğesi, diğer gate'e girdiğimiz zaman daha aksiyon dolu bir oyuna çevirdik oyunu. Burada da görebileceğimiz üzere iki farklı gate'imiz var. Bunlardan bir tanesi kamuflaj, diğeri de weapon. Eğer kamuflaj seçersek oyunun ana teması olan gizlilik üzerinden devam ediyoruz. Ama diğer gate'ten gidersek de bu sefer daha aksiyon dolu, yani asıl mekaniğimizin tam tersi olan bir yol üzerinden ilerlemiş oluyoruz.
Böyle daha bir güzel geldi aslında. Çünkü ana mekanikten yine çıkmıyoruz. Yine gizlenme temasına sahibiz. Ki benim zaten kurguladığımda hep oydu.
Hı hı.
Gizlenme teması olsun. Hani tema değiştirilebilir, etraftaki kurgu değiştirilebilir ama hani gizlenme mekaniğini sabit tutayım şeklindeydi.
Heh.
Böyle daha da bir güzel olmuş eklemelerle.
Of süper abi, çok sevindim beğenmene. Yani bir önceliğimiz de çünkü fikir sahibinin hissiyatından, fikrinden çok uzaklaşmamak, temelde onu korumak. Okey.
Evet, bu hal daha iyi ama. Bana da öyle geldi.
Tamam, süper. O zaman şöyle yapalım süreçte. Ben detaylı GDD'yi hazırlayacağım. Bu konuştuklarımın üzerine sana göndereceğim. Oradan bir tekrar bakarsın. Aklında bir soru işareti ya da takılan bir yer olursa tekrar konuşuruz. Eğer okey sen de üretime başlarız.
Tamamdır.
Tamam, süperdir.
Bence gayet uygun.
Çok sağ olasın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Oyunun hikayesini güçlendirmek için oyunun başında kırmızı stickman ve mavi stickmanleri kavga ettirdik ve karakterimiz bu şekilde oyuna başlıyor.
Oyunumuzun içinde bize enerji vermesi için pil modeli tasarladık. Bunun birden fazla görevi var oyun içinde. Bir tanesi gate'lerden geçerken belli bir enerjiye sahip olmamız gerekiyor. Yani kamuflaj gate'ine mi gireceğiz yoksa bir aksiyon gate'ine mi gireceğiz? Buna göre hani orada fiyatlar belirlenmiş. O fiyatlara göre ve kendi enerjinize göre gate seçmeniz gerekiyor. Aynı zamanda gate'lerden geçtikten sonra da yaptığımız aksiyonlarda da enerji harcıyoruz. Mesela kamufle olduysak kamuflasyon, yani orada gizlenme sırasında da enerji harcıyoruz. Yani oyundaki gizlilik ve aksiyon arasında tabii ki belli farklar var. Bunlardan şimdi oyuncuya biraz özgürlük de tanımak istedik bu noktada. Oyuncu gizliliğe yönelip daha az bir enerji harcıyor tabii ki gizliliğe yöneldiği zaman ama riski daha fazla. Daha çabuk yakalanma riski oluyor ve bu da hani oyunu kaybetmesine neden oluyor. Ama bunun yanında aksiyonu seçip daha fazla enerji harcayıp daha kolay bir şekilde bölümü geçebiliyor.
Güzel. Modellerimiz hazır. Scale'de bir sorun yaşar mıyız oranlarda Mert?
Yo, yani Unity'ye attığımız zaman scale'leri tekrardan ayarlayabiliriz. Hani burada orantılarını tutturursak Unity'ye attığımızda herhangi bir problem yaşamayız.
Tamam.
Araç modelimiz vardı. Onun dışında başka ne modelimiz vardı elimizde?
Tank modeli var.
Tekne var.
Tank modelimiz var.
Tank modeli var. Uçak var.
Hı hı.
Onlar da okey hepsi.
Bunların transform animasyonlarını da zaten içinde var.
Aynen.
Blend shape olarak vardı galiba.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Tam güzel. Yani bence tasarım tarafı okey. Teknik tarafa Unity atıp
Yani evet. Unity'ye entegre edip orada son haline ulaşırız zaten.
orada ulaşırız.
Materyallerini de atadık zaten. Materyalleri burada var. Orada değiştirebiliriz ihtiyacı olursa.
Tamam abi, okey. Sen yolla bu şekilde Mert'e.
Hı hı.
Tamam.
Oradan devam ederiz.
Bu oyunu yaparken çok keyif aldım. Gerek kullandığım enerji pilleri olsun, gerek gate'lerin renkleri olsun. Hepsini yaparken bir ayrıştırıcılık hedefleyerek modelledim.
Bilgisayar oyunları oynuyordum. Önce bu fikrin çıkışının temelinde bu var. Yani bilgisayar oyunlarını çok oynayan biriyim. İşte Assassin's Creed gibi oyunlar, orada böyle saklanma üzerine, Dishonored, yani hep böyle bilgisayar üzerindeki oyunlar da. Mobil oyunlara da geçtim sonrasında. Mobil oyunlarda da dedim ki bu tarz oyunlar nasıl yapsam nasıl olur? Hani oynasam nasıl olur? Ondan sonra Hyper Casual'ı çok bilmiyordum. Biraz araştırmış oldum. Buna uyarlamaya çalıştım. Ve baktığım kadarıyla oyunlarda genelde hep platform şeklinde oyunlar vardı. Ben de bunu neden bir runner ya da bir işte koşu oyunu, bir yerden bir yere ulaşma, kalabalıkta, gizlilikte ulaşma oyunu neden olmasın diye düşünerek bu fikir aslında böyle çıktı ortaya.
Selam İbrahim.
Selamlar tekrar.
Test sonuçları için toplandık. Var mı heyecan?
Evet. Var. Evet, sonuçları bayağı bir merak ediyorum.
<laughs> Merak ederim. Tebrikler. PlayStation 5 kazandın.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Yani
<laughs>
çok güzel. Yani bu beni bayağı bir mutlu etti.
Rica ederim. Ne demek? Yani PlayStation 5 kazandın bizden. Metrikler istediğimiz gibi gelmedi İbrahim. PlayStation 5 kazandığından da bunu anlarsın.
Evet, anladım.
Ama süreç çok keyifliydi bu sezonda. Yani seninle tanışmak, seninle konuşmak, seninle fikir geliştirmek. Ben kendi adıma çok keyif aldım. Yaptığımız üründen de çok keyif aldım.
Yani ben de çok iyi bir deneyim oldu benim için açıkçası. Çok mutluyum yani. Katılmasaydım pişman olurdum. Şu an hiç pişmanlığım yok. O konuda çok rahatım. İyi bir deneyim ve öğrenme süreci oldu benim için. Sizden çok şey öğrendim ben de. Çok teşekkür ederim. Yani ciddi bir beni ileri taşıyacak bir noktaya geldim diyebilirim yani.
Yarışmaya ilk katıldığımda aslında ki ilk hedefim böyle bir şeye katılıp tecrübe edinmekti benim için her zaman. İlk başta ödüle hiç odaklanmamıştım. Açıkçası doğru dürüst olmak gerekirse. Sonrasında ödül duyduğumda dedim ki yani PlayStation 5 tam gerçekten bir oyuncuya hitap eden bir ödül. Çok yerinde bir ödül ama gerçekten gözümde daha çok tecrübe alanı vardı. Ödül tabii ki ayrı bir güzellik oldu <laughs> üstüne.
Fikir bize ilk geldiğinde ana mekaniği saklanma mekaniğiydi. Biz bu saklanma mekaniğini daha derinleştirmek ve oyuncuya bir strateji yapsın, bir özgürlük vermesi adına gate'lerle aksiyona da girebileceği bir imkan sağlamak istedik. Bu ikinci gate'de oyuncu saklanarak mı gidecek yoksa bir silaha dönüşüp düşmanlarıyla mücadele mi edecek, tamamen oyuncuya kalmış bir durum olması istedik ve bunu ekleyerek de ana mekaniğin yanında güzel bir yan mekanikle beraber oyunumuzu daha derin hale getirmeye çalıştık. Tabii ki bu yarışmayı Rollic'le yapmamızın çok büyük bir avantajı var. Bir kere burada Rollic kendi stüdyolarına davrandığı gibi davranıyor yarışma katılımcılara. Hem kampanya açılma tarafında olsun, hem gelen fikrin markete uygunluğu, sadeliği, o gördükleri testler arasında bunun nasıl öne çıkabileceğini bizim yönlendirmelerimize onay vererek veya onay vermeyerek onu biçimlendirmesi ve market kurallarına uygun hale getirilmesi hem bizim tavsiyelerimiz oluyor hem fikir sahibi tarafından ve Fiber Games tarafından, ama Rollic burada o datasıyla ve bilgisiyle büyük bir yol açıcı olarak davranıyor. Dediğim gibi kendi stüdyolarına davrandığı gibi buradaki yarışmaya katılan her oyuna, her teste girecek oyuna da aynı ciddiyetle bakıyorlar. O yüzden onlara da çok teşekkür ederiz buradan.
Bu benim ilk FIBER JAM projemdi ve gerçekten çok keyif aldım. FIBER JAM gerçekten çok güzel bir fırsat. Maalesef bu oyun için test sonuçları istediğimiz gibi gelmedi. Ama yeni fikirleri ve yeni başvuruları bekliyoruz.